Ama Göksel ikinci yarı çıktı. İkinci yarı çıktı.
Bir tane daha girdi. Ondan sonra
Mücadelesi.
O top yine de kaçar. Lütfen kullan beni. Kullan beni.
Işıklar dışarıda kapalı. Anlamıyorum.
Bunları şuraya koyalım.
Haydi Metin, haydi Metin, haydi Metin. Bravo, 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 bravo. Bravo Metin.
Bunu komple getirdim bak. İçinde bütün seçenekler var.
Var mı başka bir şey? Var mı? Elma?
Efendilik'te dördüncü haftada ikinci maç gününde Büyük Avlu'yla son baskı iki iki berabere kaldı. Biz de son baskıdan Ergin'i maçın oyuncusu olarak seçtik. Tebrik ediyoruz. Maçla ilgili görüşlerini alalım.
Öncelikle bu ünvana layık gördüğünüz için teşekkür ederim. Yani maç nefes nefese kaldığımdan da anlaşıldığı gibi gayet güzel, çekişmeli. İki taraf için de fair play denebilecek derecede bir maçtı. Şahsım adına yani en azından biz takım olarak keyif aldığımızı düşünüyorum. Eğer rakibe de aynı şekilde futbol için bir keyif aldırabildiysek ne mutlu bize.
Ben şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Ee, iki sıfırlık bir Büyük Avlu üstünlüğü vardı. Çabuk iki gol buldular. İki farklı öne geçtiler. Daha sonrasında son baskı hemen o direnci kırdı. iki ikiye geldi. Ben orada biraz Ergin'i de maçın içinde etkili oyunculardan biri olarak gördüğüm ve savunmayı toparlayan oyunculardan biri olarak gördüğüm için zaten buraya aldık. Ee, sen ne düşünüyorsun bu geriye düşüp takımı yakalama konusundaki direnç şeyinde?
Ya şöyle biraz aslında o maç başı biraz ısınmayla alakalı bir şey ve biz genelde böyle maç başında biraz kötü başlıyoruz. Rakip bunu iyi değerlendirdi diyebilirim bunun için. Yani en azından iki tane onlar da neredeyse peş peşe, hani en azından erken gol buldular bizim için, takım için söyleyebilirim. E biz de biraz oyunu ısındıkça, oyunu biraz kontrol, kontrolümüz altına aldıkça ben de tüm arkadaşlarım da herkes inisiyatif olmaya çalıştı. Tabii ben de çıkıp gelmeye çalıştım, onlar da çıkıp gelmeye çalıştı. Böylelikle biz de onların bir boşluğunda hızlı iki gol bulduk diyebilirim. Yani iki takım da gayet güzeldi. Pozisyonlar kaçtı. İki takım da güzel oynadı yani.
İki takımı da tebrik ederiz. Ergin'i tebrik ederiz. Ben ayrıca Ergin'i bir konuda daha tebrik etmek istiyorum. Maç iki iki, son iki üç dakika kalmış. Ee, bir pozisyonda top dışarı çıkıyor. Hakem out kararı veriyor. Biz zaten bunu haftanın değerlendirmesinde de yine değineceğiz. Ergin buradayken hazır söylemek istedim. Ergin orada hakemi ve arkadaşlarını uyararak topun kendisinden çıktığını ve korner olduğunu söyledi. Ve e, yani oyunun da kaderini değiştirebilecek bir pozisyondu. Belki o kornerden gol yiyeceklerdi, üç iki mağlup olacaklardı vesaire. Dolayısıyla böyle bir davranış gösteren arkadaşımıza burada takdir etmek istiyoruz. Ergin'i de tekrardan tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim ben de. Sizlere de kolay gelsin. Sizlerin de ayağınıza sağlık.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.